Aç, hemen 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 aç. Oo arkadaşlar kaza olmuş burada. Evet. Naklen canlı yayın. Ne oldu ya? Geçmiş olsun abla. Bunlar bizim de başımıza çok fazla geliyor arkadaşlar. Böyle sapağa kaçıyorlar, birden giriyorlar. Lak diye yapışıyorlar sonra. Allah'tan bu sefer bize yapışmadılar. Geçmiş olsun diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Vlog çekecektim. Baktım kaza var. Hemen girdim vlog arkadaşlar. Başlık oluşturuldu. Woo! Araba bariyere girdi. <laughs> Dostlar herkese selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Jumbo yine açtı. Yine boş yapacak. <laughs> Wow! Yine enerjim üstümüzde. Enerjimiz üstümüzde. Evet. Dostlar bugün ehliyet kursuna derse gidiyorum. Saat 12'de dersi olacaktım. Şu an saat 11:45. Yoldayım hala. Size işte ehliyet yazıldığınızda ders olarak ne veriyorlar? Yani ne veriyorlar gösteremem de. Çünkü ben yazılı sınava girmiyorum. Direksiyon sınava giriyorum. Motoru veriyorlar. Ben bildiğim için motor sürmeyi. Bana direkt motoru veriyorlar. Parkuru anlatıyorlar. Bunu yap diyorlar. İşte duba falan var, aralarından geç. Orada anlatacağım detaylı olarak sizlere bunları. Kısacası ehliyet kursu videosu çekiyorum gençler. Ehliyet kursunda direksiyon dersinde neler alıyorsunuz? Hangi parkura giriyorsunuz falan filan derken Inter Milan diyoruz. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bütün videoda unutuyorum bunu. Bu arada motovlog çekmeyi harbi özlemişim ya. Uzun zamandır motor üstünde vlog çekmiyorum gençler. Harbi özlemişim. Hele hele şu Sweet'in üstüne montsuz bir şekilde, yani altında mont yok. Bilekli eldiven giymek var ya, çok güzel aga ya. Çok seviyorum. Bugün minik sevdalıyız gençler. Kara şimşeği çıkartmıyoruz. Zorda kalmadığımız sürece ehliyetimiz yok. Ehliyet kursuna 10 lira para verdikten sonra bir 10 lira da cezaya vermeyelim diye. Saygılar, sevgiler. Geçen gün AGV ile fotoğraf paylaştım. Abi Roka ne oldu diye mesajlar geldi. Buradan toplu hepinize cevap veriyorum. Dostlar, motovlog aparatları bu kaskta olduğu için Roka takamıyorum. Çünkü tam çenesinde bir havalandırma var. Ona özel bir aparat var. Onu göndermeyi unutmuşlar bana. Ben de onlara yani o aparatı isteyene kadar AGV'ye devam ediyorum. Yani çekim yapacağım zaman dış çekim falan Instagram için Ro takıyorum yine. Ama motovlog çekeceğim zaman veya Cappuccino'ya bineceğim zaman AGV'yi takıyorum. Motovlog çekerken çünkü kamera aparatları bunda, mikrofon olsun, işte çene aparatı olsun falanlar filanlar olsun. Buradan hepinize cevap verdim. Öyle güzel enerjik bir giriş yaptığımı düşünüyorum. Fazla lafı uzatmadan ehliyet kursuna, yani ehliyet dersine verilen okula falan neyse oraya gittiğimde kaydı tekrardan başlatacağım gençler. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. İnşallah ehliyet alacak arkadaşlara bir ön ayak oluruz. Buradan mı giriyoruz lan? Galiba buradan. Selamun aleyküm abi. Duymuyor ki, vizör kapalı. Dostlar okulda görüşmek üzere. Evet dostlar.
Yaklaştık aga. Birazdan okula giriş yapacağız. Burada sürücü adayı var. Selam verelim mi? Ya da vermeyelim şimdi, kalırım olur. Önümde çanta, cappuccino. Gidiyoruz daha. Spordan çıktık. Zor şartlar altında sürüyoruz motoru. Herkes yoruma yazabilir mi? Abi bu zor şartlar altında bize video çıkarıyorsun. Adamsın. <laughs> Burada sürücü adaylarımız var. Burada araba ehliyet kursu, araba ehliyetler eğitimleri falan da veriliyor galiba. Konuşmayı unuttum yine. Okulumuz şu galiba ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Selamun aleyküm. Arada kamerayı kontrol ediyorum. Bu aralar kamera kafasına göre açılıyor, kafasına göre kapanıyor biraz. Trip atıyor galiba bana. Insta 360 alacağım falan dedim. <laughs> Hop selamun aleyküm. Hop, hop, oha. Oha oğlum bu çok kalabalık lan bugün. Aga ben geri mi gitsem acaba hocam kaza yaptım deyip. Aga çok kalabalık bugün ya. Gidelim bakalım. Aa, motoru nereye bırakayım? Motoru şöyle bırakayım ya. Oğlum benim hoca yok lan burada. Dışarı sürüşte olabilir. Aa. Motorumuzu böyle bırakalım aga. Hop selamünaleyküm. Herkes bana bakıyor, kamera var ya ağzımda. Dövecekler beni aga. Lan niye video çekiyorsun? <laughs> Evet geldik aga, bak parkur böyle. Herkes sürüyor. Şöyle 8 var. Bak çiziyor arkadaş. Bazıları debriyaj kavramayı öğreniyor. Bak durdu. Kalkacak şimdi. Debriyajı bırak, debriyajı bırak. İyi bakalım arkadaşlar. Birazdan yine açarım kamerayı. Ortam böyle. Bak. <laughs> Bu tanıdı mı lan bizi? Niye öyle güldü? <laughs> Hadi Allah'a emanet gençler. Birazdan başlatırım. Bizim süreceğimiz motor bu galiba. MT7. Güzel motor. Bizimkinin naked hali R7'nin. Birazdan görüşürüz aga, ben kapatayım ya. Sıcakladım. Altında sivit var. Onun altında tişört var. Mont bile yok. Havalar harbi ısındı. Sivitle motor sürmeyi özlemişiz aga. Böyle püfür püfür rüzgar esiyor hafiften. Hadi Allah'a emanetsiniz gençler. Görüşmek üzere. Bize sıra geldiğinde. MT7'ye bineceğiz aga. Şuradaki kırmızı bize aitmiş. Oo, ben bunu mu kullanmıştım lan bir öncekinde de? Acaba debriyaj yine Allah'a emanet. Şuradan gideyim ya.
Motor 1'e gitmiyor lan ama. Motor sıkıntı gene abi. Oğlum şu ehliyet kursundaki motorlar <laughs> niye böyle? Yemin ederim tamam ben az çok biliyorum da motor sürmeyi. Bu yeni başlayacak arkadaşlar ne yapacak aga? Motor harbi diyorum Allah'a emanet ya. Teker alayım mı? <laughs> Dostlar debriyaj desen yok gibi yani yukarıdaki yoluyla attıracağım vitesi. 1'e atabilir miyiz arkadaşlar? Bak 1'e geçmiyor. 1'e geçmiyor aga vites. Yani hocalar diyor ki bunu alırsan diyor ehliyeti her türlü kazanırsın diyor. Sınav. <laughs> Şu çorabı kapatalım aga, yumurtalı çorap var, rezil olmayalım. Bir iki tur atalım, ısınalım debraja mebraja, çünkü Allah'a emanet şu an. Abi Jumbo'nun takipçisi olduğu belli, nasıl koyuyor <laughs> teker teker engellerden. Bak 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 kardeşimiz. Ona ben cappuccino satacağım. <laughs> Aga debriyaj harbi diyorum Allah'a emanet. Hadi bismillah, hakkımız hayırlısı olsun. Bir tur daha atalım, ben de parkura giriyorum. Evet dostlar, yavaştan anlatmaya başlayayım ben. İlk turda size parkuru anlatayım. Sonra yapalım. Tanıdığım bir hoca vardı burada. O olsaydı dış çekimle yapardık da. Kimseyi tanımıyorum burada. Şimdi bir çizgi var. Bak sağ taraftan giriyorsun. Nokta nokta var. Aralarından geçiyorsun. Buna slow low mu deniliyor? Bir şey deniliyor. Şöyle aralardan zikzak atıyorsun. Tak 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 tak. Gördüğünüz gibi fazla gaz vermeden. Sonra burada düz gidiyorsunuz. Şurada düz. Dümdüz bir çizgi var. Üstten dümdüz gidiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. 8 falan atıyorsunuz. Motora bağırtma kardeşim bak. <laughs> Ne yapıyorsun? Sen mi bağırdın daha demin bana? Ha? Yok. Yok. Devam et, devam et. Çok hızlı ya. Girelim şimdi. Bu da 8 arkadaşlar. Bunda yarım debriyaj yapıyorsunuz. Çok fazla gaz açmaya gerek yok. Şöyle yavaş yavaş. Çünkü zor bir şey. Dikkat edin. En zor şey bu ehliyet direksiyon sınavında. Au! Mesela ben yapamadım şu an. Kaldık. Kaldık gençler. Allah'a emanetsiniz. Çünkü ayağımı yere bastım. Ama tabii motora alışamadım. Debriyaj desen yok. Direksiyon desen yok. Yavaş yavaş yapacağız şimdi. Oraya geçtikten sonra diğer tarafları da anlatacağım size gençler. Şimdi tekrardan başlıyorum. Zikzakı atıyorum. Attık. Attık. Bu kolay arkadaşlar. Bundan çok fazla korkmayın. İlk başta zor gelebilir. Birinci turda, ikinci turda, üçüncü turda alışırsınız. İlk motora binen arkadaşlar için. Burada bir düz çizgi var. Burada dümdüz gidiyorsunuz. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Burada 8'i bekleyen arkadaşlar var.
8'i bekliyoruz biz de. İlk başta başarısız olduk. Aga bak direksiyon çok değişik. Direksiyon diyorum, gidon çok değişik. Motoru ne yağ var ne bir şey var ama. <laughs> Hayırlısı bakalım gençler ya. Aga burada çok sıra beklemek istemiyorum ya. Hava sıcak zaten. Debriyaj. Yanımda bir dahakine WD-40 getireceğim. WD-40 mı? V40 mı ne? Bu hani pastanan şeyleri açan bir yağ çözücü var ya. Yağ çözücü mü ya? <laughs> Neyse. Lan bunları da bilmeden konuşuyorsun hesabı. Abimiz çok dikkatli yapıyor ve doğru da yapıyor. Ama yok, kaçtı. Kaldı. O da kaldı arkasından giden. Harbi yapıyor ya. Zehir zehir. <laughs> Bizde sıra. Hadi Bismillahirrahmanirrahim deyip giriyoruz. Şimdi yapacağız aga. İçinden geçeceğiz. Penguenler için. Aa, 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 aa. Bu kadar basit arkadaşlar. Sonra hızlanıyoruz. Şurada bir çizgi var. Ufak bir çizgi var. Burada ani fren yapıyorsunuz. Ayağınızı, sol ayağınızı aşağı bırakıyorsunuz. Sağa bırakmayacaksınız. Fren orada olduğu için. Yoksa kalırsınız. Bu da ufak tefek tiyolar. Bunlara çok dikkat ediyorlar. Yok sinyalmiş, yok o şurada ani fren yaptığında hangi ayağını yere indirmenmiş falan. Hepsi sıkıntılı durumlar. Ha dur lan, ben yanlış yaptım parkuru. Bir dakika. Lan ben diyorum bir şey yanlış yapıyorum. Ama bakayım. Yo. Dur bir dakika, tekrarlayacağım. Şurada bir de engelden kaçma mevzusu var. Onu anlatmadım size. Şimdi onu anlatayım size. Şuraya bir gireyim zikzaka. Zikzaka giriyoruz arkadaşlar. Artık hızlı yapıyorum ben de. İlk başta geldiğimde mesela bak alışamamıştım, yapamamıştım. Tık tık tık. Bakın giriyorum. Buradan doğru. Aa, şöyle bir şey yapıyorsun. Şöyle yerde çizgiler var. Aga ben bu 8'i beklemek istemiyorum ya. Çok sıra var aga amına. Niye? Bu çok kalabalık. Niye? <laughs> Her şeyde şikayetçisin be Jumbo. Bu arkadaş tehlikeli. Harbi tehlikeli. Bunun uzak duralım. Burada geliyorsunuz. Fren. Hop. Sol ayağınızı yere. Geçtik mi hocam? Geçtiniz. Eyvallah. Huu, daha alışamadım ya. Şimdi bir daha şu zikzaka girelim. Zikzaka artık alıştık gençler. Dediğim gibi 2-3 yaptıktan sonra siz de alışacaksınız. Ben bile ilk girdiğimde yavaş yapıyordum mesela. Bakın tık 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 tık. Bak burada bir engel var. Giriyorsunuz engele, hop çıkıyorsunuz. Bu düz çizgi ne zaman yapıyorduk? Onu hatırlamaya çalışıyorum, hatırlayamadım ya. Bizim eleman harbi yapıyor ha bu işi. <laughs> Na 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 na. Bak bu arkadaş harbi fena yapıyor ha.
Tamam abi sen geç, ehliyetini verdim ben sana. Giriyoruz 8 arkadaşlar. Yine penguenler için tabii. Hop. Kardeşlerim için, kardeş kardeş, abiler için, abiler için, debriyaj kavramı olmadığı için burada ilk başta kalmıştım abi. Abi, abi, abi. Abi, abi, abi. Hoppa, şak şak şak. Dostlar bu bir iki tur yaptıktan sonra sıkılıyorum burada ben aga. Dış tura çıkıp gidip çıkıp çıkıp şu dış turu bir daha yapalım. Bakın tık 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 tık. Bu CG bize çarpacak ama. Burada düz çizgi var. Düz çizgiyi yapalım. Hop. 8 var. 8'i bekleyeyim mi? Bekleyeyim hadi ya. Bizim eleman yine burada. Abi çok hızlı yapıyor oğlum ya. Bak gördün mü? Kaldı mesela. Bak bir de çakallık yapıyor. <laughs> Ha, tamam. Pardon kardeşim. Şurada ben bir kolları sıvayım, terledim aga ya. Motorun vites pedalı mı deniliyor, vites çubuğu mu deniliyor, ne deniyorsa o yamuk arkadaşlar. Birinci vitese geçmekle zorlanıyor. Biraz yamuk basmam gerekiyor. Öğreniyoruz yavaş yavaş motoru bizde. Aga bu adam çok iyi yapıyor bu arada. Ben dıştan acaba Allah nazar değdiriyorduk az daha lan adama. Hadi biz de böyle yapalım. Arkamdan biri girdi, sesten anladım. Bak gördün mü? Bu kardeşim ama sıkıntılı, buna dikkat etmemiz lazım aga. Bak çakışıyorduk az daha. 8'i yapıyoruz artık. Şu lavuğu onu bir şey yapmadım ya. Onu ben ne zaman yapıyorduk onu unuttum arkadaşlar. Şimdi geçtik. Şu ana kadar geçtik. Zikzak'ı yaptık. Düz çizgiyi yaptık. 8'e çizdik. Şimdi peki gideyim. Şöyle gidelim. Ha, buradan gidiyoruz. Tamam anladım. Yarıda dönüyorduk. Sonra şey yapıyorduk. Tamam. Buradan geliyorum. Şöyle düz geliyorum. Lan dur ama. Aga çok kalabalık olmuş. Buna giremiyorum aga ya. Ben ama ona gireceğim ya. Kafaya koydum. 8'e daha öğrendim. 8'e daha gitmem aga. Şu zımbırtının ismi neydi ya? Unuttum aga ya. Şu çizginin ismi neydi? Dubadan kaçma galiba. Bir varlıktan kaçma mı? Bir şeyden kaçma adı veriliyordu galiba. Kayıtta mıyız lan bu arada? Kayıttayız galiba. Ekran kapalı ama. Bu arkadaş bizi tutulmuş olabilir. Çarpıyorduk az daha çünkü. Kusura bakma kanks. Bakalım kimse geliyor mu? İnşallah gelmiyordur. Şöyle sollu girelim. Şöyle dubadan kaçıyoruz arkadaşlar. Hop. Biraz boş gaz verdik ama. Ha, buradan kaçtıktan sonra şuradan geliyorduk. Tamam şimdi ben bir tur yapacağız şimdi. Şimdi diyelim ki siz ehliyet kursuna yazıldınız gençler, tamam mı? Ehliyet dersine geldiniz, sınavdasınız. Ne yaptırıyorlar? Şimdi başlıyoruz aga.
Ya benim bildiğim kadarıyla şu an tanıdığım hoca yok. Sıralarını tam olarak hatırlamıyorum. Hadi arkandayım bas. <laughs> Gaza geldi CG. Zikzakı yapıyorsunuz. Tamam mı? Zikzakı yaptık. Bak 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 nasıl yapıyor. Aga Jumbo'nun takipçisi bir başka yapıyor, anladın mı? Bak tak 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 koydu çocuğu. Sonra buradan düz geçiyorsunuz. Düz geçtik. Şimdi 8'i bekleyeceğiz aga. Aga bugün ne sıra var böyle? Pide sırasında bile, akşamları pide sırası bile bu kadar yoğun değil lan. Geçecek misin?
Ha?
Geçecek misin?
Nereye?
Buraya.
Yok yok. Videoda değilsin değil mi?
Ha?
Videoda değilsin değil mi?
Videodayım. YouTube'a çıkacağım. Sen bu sefer kendini izleyeceksin.
Videoda.
Nasıl sürdüğünü.
Yapayım diyeceğim de öğretmenler.
Sana dış çekim yaptım. <laughs> Sen ama önceden sürüyorsun galiba. Böyle bir yani özgüvenli sürüyorsun.
Driftim var ya.
Sürüyorsun değil mi? Belli.
Aslan abla nerede?
O işte. <laughs>
Tamam gel.
Çocuğun elinden motor alıyorlar lan. Ama büyük ihtimal sürüyor sabahtan beri. Bu arkadaş çok tedbirli arkadaşım da abi galiba büyük biraz. Kaçırdım ben abi yine.
Benim tur bitiyor şimdi. Seni bekleyeyim de bir fotoğraf çek.
Tamam kanka.
Tamam.
Giriyoruz 8'e. Arkamdan takipçiyle 8 yaptım videosu geliyor arkadaşlar. <laughs> Koyduk çocuğu. Şimdi 8'i de geçtikten sonra buradan dur bakayım. Sonra buradan görüyorsunuz, tamam hatırladım lan. Buradan yarıdan dönüyorsunuz, şu kaçmayı yapacağız. Ama şu kaçmayı nasıl yapacağımızı hatırlamıyorum şu an ya ben. Buradan geliyorsunuz dostlar. Şöyle bir ufak kaçış yapıyorsunuz. Ben kaldım büyük ihtimal. Çizginin üstünden geçmedim. O dubadan kaçmayı yaptıktan sonra buradan dönüyorsunuz, dönüyorsunuz, dönüyorsunuz. Şu arkadaşı takip edelim. Dönüyorsunuz. Gazı açıyorsunuz. Burada ani bir fren yapıyorsunuz yavaştan. İkisini aynı anda basıp sol ayağınızı indiriyorsunuz. Eğer sağa indirirseniz dersten kalırsınız. Şöyle bir durayım burada ya. Boşa geçmiyor ki.
Oh, motorumuzu da şöyle dıştan çekeyim size. MT07. Yani olabildiğince piyasada en hor kullanılmış MT-07'lerin arasında olabilir bu büyük ihtimal. <laughs> Başı da çekiyor olabilir. Kırmızı renginde. Ama şuralar biraz atmış gibi beyaza dönmüş. Falan filan aga. Motorumuz böyle. Arkadaşlar sormak istediğiniz sorular varsa eğer ben buraya yani büyük ihtimal diğer haftada geleceğim ama bu videoyu ne zaman atacağım bilmiyorum. Ehliyet kursunda, ehliyet dersinde sormak istediğiniz bir soru varsa buradaki hocalara sorarım. Cevabını alırım çünkü ben de tam bilmiyor olabilirim. Tamam motor sürüyor ediyoruz da yani hangimiz sinyal kullanıyor, hangimiz işte ne bileyim bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Hangimiz aynaya bakıyor, hangimiz sinyal veriyor makas atarken, şey yaparken. Tamam bunlar yapılması gerekenler. Tamam bazen yapıyoruz ama her zaman yapmıyoruz yani. Açık açık söyleyeyim. Sıkıldım aga. 8'i bir daha mı yapsam? Ama baksana sıraya oğlum. Ekmek sırası gibi. Ramazan pidesi bile bu kadar sıra bekletmiyor. Şuradan geçeyim ya. Aga ben kaydı kapatayım ya. Dış tura geçtiğimizde açarım tekrardan, olur mu? Kaç tane şey var acaba? Parkur var. 1 8, 2 şu dubadan kaçma, 3 düz çizgi, 4 zikzak, 5 de şurada ani fren verip sol ayağını bırakmak yere. Kaydı kapatıyorum gençler. Dış tura çıkarken görüşmek üzere. Kanala da abone olmayı unutmayın lan. <laughs>
Ciddi söylüyorum, bizi de yapacağım.
Ne yapacaklar? <laughs> Agalar selamünaleyküm tekrardan. Dış parkura çıkamadık. Çıkartmadılar bizi aga dış parkura. Ağlayacağım şimdi. Ah, size gösteremedim onu. Başka bir videoda gösteririm artık.
O videoyu ne zaman paylaşacağım?
Buraya ne zaman gelsem bir takipçiyle çıkıyorum. İzledin mi diğer videoyu da?
O videoyu izlemedim ya.
İzlemedin mi? Geçen yine geldim.
Çalışıyorum ya, zaman kalmıyor evet.
Geçen yine geldim. Geçen yine bir takipçiyle döndüm.
Vallahi.
Atla. <laughs> Dostlar servise devam ediyoruz. <laughs> Kanka dayamam olmuyor bak böyle. <laughs> Agalar geldik, dersimizi aldık gidiyoruz. Senin çantan mı var?
Evet.
Ondan böyle üstüme şey yapıyorsun. Araya yastık koyalım moruk, böyle olmaz ama.
Yok.
<laughs> Yok diyor bir daha. <laughs> Yolu biliyor musun peki?
Evet.
Sersi ne? Sersi AVM mi?
Evet abi neden?
Gelirken bir sağ tarafta AVM vardı, o muydu lan acaba? Nereden gidiyoruz?
Şimdi buradan ilerle. Abi Jumbo'cum.
Navigasyonumuz takipçimiz aga.
Jumbo şimdi seni ifşa etsem ne olur?
Evet aga sıkıntı yok.
Ben seni gördüm.
Gör bir şey olmaz ama.
<laughs>
Beni herkes görüyor bu arada. Sadece videolarda göremiyorsunuz. Fuara gittik. Fuarda da yüzümüz açıktı kardeşim yani.
Yankı falan hiç göstermiyor ama.
Yankı bayıldı fuarda.
Allah Allah.
Aynen.
Ben gelemedim fuara ya.
İşten kaynaklı mı gelemedin?
Aha. Hafta sonu da çalışıyoruz ya biz.
Harbi mi?
Hafta sonu olduğu için.
Sen burada şimdi benim yüzümü gördün mü?
Tabii.
Tüh.
Sakallı makallı böyle yakışıklı adam.
Allah Allah. Yanlış kişi görmüşsün moruk. Bende sakal yok.
He?
Bende sakal yok. Ben köseyim.
Aynen.
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Nereden?
Sağdan.
Şu aracı takip edelim o zaman. Ara sıra böyle tanımadığım insanlara selam veriyorum. Dayı! Nasıl, memnun musun kurstan? Aga amına debriyajı sıkıyorum. Motorun debriyajı yok sanki. Bir atmaya çalışıyorum. Vites şeyi yamuk. Çubuğu mu deniliyor?
O MT7, o MT7 MT7 değil ya.
Harbi diyorum var ya, piyasadaki en hasarlı MT7 olabilir yani o.
Jumbo beni petrol ofisinden sen oradan geçersin.
Tabii efendim.
E5'e nasıl çıkacağım ben buradan?
Aşağı sokmayayım seni, aşağıya gidiyorsun.
Aşağıdan mı gideceğim?
Basın Ekspres'e sokuyorum seni öyle. Basın Ekspres'e geçme.
E5'e çıkacağım ben. E5'e çıkacağım.
E5'e mi çıkacaksın?
Aynen.
Şimdi buradan yukarı çıkacaksın.
Tamam. Tamam kanka.
Buraya kadar gitmen lazım.
Allah'a emanetsin, dikkat et kendine. Yine denk geliriz büyük ihtimal burada. Hadi Allah'a emanet.
Allah
Gençler, kurstan çıktık, yine bir takipçimiz denk geldi. Dostumuz, kardeşimiz, bir tanemiz. Buradan U atsak ceza yer miyiz acaba lan? Oh. <laughs> Agalar. Hop hop, biraz şöyle rahatla kavuşayım ya. Oh. Güzel geçti kurs. Ben dış parkurda göstermek isterdim size. Fakat gösteremedim. Olsun. Başka sefere video çekersem eğer denk gelirsek gösteririm dış parkuru da. Gördüğünüz üzere 5-6 tane engel var. Onları yapmaya çalışıyorsunuz. 8 var. Düz çizgi var. Zikzak var. Engelden kaçma var. Ani fren var. Ani frende sol ayağını yere indireceksin. Sağ ayağın havada kalacak. Yani pedalda kalacak. Basamakta. Falan filan. Dış parkurda da işte dikkat ettikleri şey hızlı geçmeyeceksin. Birinci, ikinci viteste 30'a 40'la falan gideceksin galiba. Sinyallere çok dikkat ediyorlar falan filan. Öyle arkadaşlar. Bizden ne tarz videolar istiyorsunuz? Her bitişte de bunu söylüyorum. Ne tarz videolar istiyorsunuz? Bunları aşağı yorumlara belirtin. Bu videoda bir eksik, bir kusur varsa onları belirtin. Kendilerimizi, yani kendimizi törpüleyelim gençler. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize de. Fazla sağa sola bulaşmayın. Motorunuz varsa böyle kamillere hiç bulaşmadan devam edin yolunuza. Onlarda araba var, sizde çift teker var. Buradan sağ demişti lan galiba. Bu niye baktı lan? Öyle aga. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Abi. Abi tamam, sakin ol, sakin ol. Papatya çayı da yok yanımda. Abi tamam, sakin ol abi.
Üstüme buradan ben tabi yüz yüz vurdum abi.
Tamam abi, ilerle ilerle.
Üstüme geldi diyorum.
Abi ilerle ilerle, gözünü seveyim hadi. Ulan var ya, bu videoda amma aksiyonlu geçti. Ehliyet dersi, ehliyet kursu videosu mu? Smackdown videosu mu belli değil ama direkt bak adamın koştuğunu gördüm. Tık kaydı başlattım aga. Kaçmaz. Jumbo'dan kaçmaz. <laughs> Bu da ekstraydı gençler. Hadi Allah'a emanet. <laughs>